Hadis-i şerifimizi bitirdik. Şimdi de ilmihal konusundan meleklere iman konusunu işliyorduk. 2 haftadır işlemeye çalışıyoruz. Bir türlü hemen zaman doluyor, bitiremedik. Bugün inşallah melekler konusunu bitirelim. Sevgili kardeşlerim, meleklere iman, iman esaslarının ikincisidir. Biliyorsunuz birincisi Allah'a iman. Kişi Allah'a inandım diyerek sadece bu kadarla kifayet etmemeli. Onu söyledik. Geçen haftalarda anlattık. Bir insan Allah'a iman ediyorum derse gönülden tabii tasdik edecek. Ne yapacak? Allahu Teala'nın zati sıfatları var 6 tane. Onu iyice manasını öğrenecek. Ondan sonra subuti sıfatları var. Onu en iyi şekilde öğrenecek, tefekkür edecek, iyice hazmedecek yani benliğiyle, kalbiyle. Ondan sonra da 99 tane Esma-i Hüsnası var. Onu da mümkün mertebe ezberlemeye, manasını anlamaya çalışacak ve bu manalarla hayatını ikame edecek. Sadece bir örnek veriyorum. Allah basirdir diyor, değil mi? Değil mi? Yani Allah görüyor. Sen bir kul olarak Allahu Teala'nın her yerde, her zaman, her şekilde bütün hücrelerine kadar gördüğünü düşünerek yaşayacaksın. İşte Allah'a iman böyle olacak. Allahu Teala senin ezelini de biliyor, ebedini, senin geçmişini de biliyor, geleceğini de biliyor. Allahu Teala'nın ilmi ezeli ve ebedidir. O her şeyimizi biliyor. Böyle yaşamak. Diğer isimler de böyle. Allahu Teala'nın bütün sıfatları, isimleri ezeli ve ebedidir. Çok büyüktür. Mesela bir ilim konusunu alacak olsak, sadece bir ilim konusu, Allah alimdir. Bize de ilim vermiştir tabii ama bizim ilmimiz deryada, yani denizler, okyanuslarda bir kişi elini şöyle suya daldırsa ne kadar ıslanır? İşte az bir şey, bir damla bile ıslanmaz. İşte bütün mahlukatın, insanların, cinlerin, meleklerin ilmi bu kadar Allah'ın ilmi karşısında. İnnehu alimun bizatis sudur diyor ayet-i kerimede. Kur'an-ı Kerim'i okuyun, her yerde geçer. Alimun, habirun şeklinde çok geçer Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizle ilgili. Biz Allahu Teala'nın her şeyimizi bildiğinin düşüncesiyle yaşarsak tir tir titreriz. Sevgili kardeşlerim, yüceliğini iyice idrak etmemiz gerekiyor. Mesela Kadir ismi var. İnneke ala kulli şeyin kadir ve hu ala kulli şeyin kadir şeklinde Kur'an'da çok geçiyor. Allahu Teala'nın her şeye gücü yeter. Nasıl bir kuvvet bu? Bütün şu dağlar, taşlar, dünya, şu dünya gibi trilyonlarca dünya yaratır Allahu Teala. Bir defa kün desin, ol desin, Ve bir anda da yok olsun der, bütün kainatı yok eder Allahu Teala. Biz işte Allah'a imanı böyle anlamalıyız. Çokça Allah'a hakkında kitap okuyup, eser okuyup onun kudretini düşünmeliyiz. Aynı zamanda kainat kitabını da okumalıyız. Ağaca bakacağız, dağa bakacağız, insana bakacağız, taşa bakacağız, suya bakacağız. Her baktığımız yerde Allahu Teala'nın inceden inceye, latif olarak ne güzel yarattığını göreceğiz. Ona aşık olacağız. Onun için ağlayacağız. Allah'a iman böyle olur değerli kardeşler. Şimdi sen Allah'a inanmıyorsun, inanıyorum diyor adam. Yani bu kadar. Sönük, hiçbir hareket yok. Günah işliyor mu? Hem de nasıl? Hiç çekinmeden işliyorum. Nasıl inanıyor? Allahu Teala'nın azizün züntikam olduğunu bilmiyor musun? Çok şiddetlidir Allahu Teala'nın azabı. İşte sevgili kardeşlerim, bir Müslüman zinaya gidemez. Korkar Allah'tan. İçki içemez, kumar oynayamaz, insanları dolandıramaz, faize gidemez, haramların hiçbirine gidemez, adam öldüremez. Yani Müslüman hiçbir günaha bulaşmaz. Hani beşerdir, hata eder, hemen tövbe eder. Hemen tövbe eder. Peki meleklere iman nasıl olacak? Bir de bunu ele alalım sevgili kardeşlerim. Meleklere iman, geçen hafta anlatmıştım. Dört büyük melek var demiştim. Tam orada bitirmiştim. Cebrail Aleyhisselam peygamberlere gelen vahiy getiren büyük melek. Hatta bütün kainatta ne kadar melek varsa, kainatta sevgili kardeşlerim yaratılmış varlıkların sayısından daha çok melek var. Hatta Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, gökyüzünde dört parmak boşluk dahi yoktur diyor. Her taraf melek doludur diyor bir hadis-i şerifinde. Ya her taraf melek dolu. Onun için sen kendin boş olduğunu zannetme. Her tarafta melekler bizi izliyor. Eğer iyi bir insan isek lehimizde şahit olacak ahirette. Kötü bir işler yapıyor isek aleyhimizde şahit olacak. Sen bir günah işlerken sağına bakıyorsun, soluna bakıyorsun, kimse yok ha. Ya da evdesin, perdeyi çek. İşte kimse de gelmedi. Öyle televizyondan veya telefondan kötü kötü sitelere gir. Vay zavallı vay. Başta Allah görüyor, başta söyledik. Daha sonra şahit olarak da melekler de görüyor. Ne olacak?
İşte meleklere iman dediğimiz zaman da sevgili kardeşlerim, Cebrail Aleyhisselam'ın meleklerin serdarı, başı olduğunu bileceğiz. Ondan sonra Mikail Aleyhisselam bütün kainatı yöneten melek. Yani şey olarak tabii olayları, işte rüzgarın esmesi, yağmurun yağması vesaire, gezegenlerin dönmesi, yıldızların Allah-u Teala ona görevli kılmış. O melekler olmasa da zaten Cenab-ı Hak her şeyi yönetendir, maliktir. Ama o sebeplerle halk ettiği için Rabbimizin hani sünnetullah deniyor. Sebeplerle olayları yürütmeyi irade ettiği için melekler görevlendirmiş. Ondan sonra İsrafil Aleyhisselam kıyamet kopacağı zaman sure üfleyecek. Daha sonra bütün varlıklar birbirine girecek, yok olacak, kıyamet kopacak. Ve belli bir müddet beklendikten sonra tekrardan sure üfleyecek ve bütün canlılar, yani insanlar ve hayvanlar, işte melekler de tabi başta olmak üzere, cinler hepsi dirilecekler. Ve sevgili kardeşlerim, bu olayları yürüten İsrafil Aleyhisselam. Dördüncüsü Azrail Aleyhisselam demiştik. Azrail Aleyhisselam insanların canını alacak değerli kardeşlerim. Allahu Teala görevlendirmiş. Yani bütün insanların canını almakla görevli olan Azrail Aleyhisselam. Bir tanesi geçen bana şöyle soruyor. Ya hocam diyor, Azrail Aleyhisselam diyorum diyor. Günde belki binlerce adam ölüyor. Bu melek nasıl alıyor hepsini? Hepsini de ayrı mı gözüküyor? Evet. Allahu Teala onları nurdan yarattığı için değerli kardeşlerim, onlar için yani zaman, mekan boyutu farklı yani. Bizim anladığımız şekilde değil. Bir anda 100 bin, 1 milyon kişinin canını hepsine de ayrı ayrı gözükerek alabilir. Allahu Teala onları öyle yaratmış. Nur. Yani düşünün şu elektrik enerjiyi değil mi? Şu anda santraldan çıkan enerji milyonlarca lambayı aydınlatıyor değil mi? Belki kaynağı elektriğin hepsinin bir yerden çıkıyor. Milyonlarca elektrik lambaları aydınlatıyor. Onun gibi o varlıklar da öyle bir kapasitede yaratmış Cenab-ı Hak. İşte Azrail Aleyhisselam insanların canını alırken sevgili kardeşlerim, kişinin durumuna göre gelecek. Yani sen eğer iyi birisiysen, Allah yolunda birisiysen, Müslüman, ibadetli, taatlı, günahtan mümkün mertebe kaçan birisiysen, sana en çok sevdiğin birisi suretinde gelecek.
Ve gelir gelmez selamını verecek, insan suretinde gelecek. Müjdeler olsun. Senin artık bugün Rabbine kavuşma zamanı geldi. Makamın da burası diyecek. Böyle hemen cenneti gösterecek. Sen cenneti görünce zaten kendinden geçeceksin. Yani bir an önce beni al da şu dünyadan kurtulayım diyeceğim. Ölüm acısı aslında herkeste vardır. O acıyı da hissetmeyeceğim. Geçip gideceksin. Sevgili kardeşler. Şehitler hani niye defalarca ölmek isterler? Çünkü onlar direkt cennete koşuyorlar o ölürken. O acı macı isterse 30 tane kurşun değsin, bir anda hiçbirini duymaz. Nitekim hemen rahmetle analım. 15 Temmuz'da Ömer Halis Demir kardeşimize hainler kaç tane kurşun sıkmıştı? Sonradan tespit edildi. 30 tane kurşun sıkmışlardı. Peki bu kardeşimiz o acı hissetti mi? Hissetmemiştir. Çünkü o Rabbına gitti. Yani biz öyle inanıyoruz. Vatan, millet, din, iman kaygısıyla bu mücadeleyi verdiğinden dolayı. Rabbül Alemin bütün şehitlerimizi makamını âli eylesin. Bizleri onlara yoldaş eylesin. Bizlere de şehitliği nasip eylesin inşallah. Azrail Aleyhisselam kötülere nasıl gelir? Kötülere de çok şiddet gelir değerli kardeşlerim. Çok şiddetli gelir, çok çirkin gelir. Melekler her türlü kılığa girebiliyor biliyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam çok merak etmiş. Bir gün Azrail Aleyhisselam kendisini ziyarete gelmiş. İnsan suretinde gelirmiş bazen melekler. Efendimiz'e de geldi ya birkaç defa. Hatta geçen Cibril hadisini anlattım. Geçen Cuma günü Ruhul Beyan tefsirinde. Cebrail Aleyhisselam insan suretinde Efendimizin huzuruna geliyor, sorular soruyor. İşte onun gibi melekler zaman zaman büyük melekler de gelirler. Diğer melekler de gelir yani sonuçta. Allah onlara öyle bir imkan vermiş. İşte Azrail Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'a gelmiş, sohbet ediyorlar. Hoş beş böyle konuşuyorlar kendi aralarında muhabbet. Birisi peygamber, birisi ululazm peygamber, birisi de ululazm melek. Büyük meleklerden. Konuşurken İbrahim Aleyhisselam birdenbire diyor ki ya <coughs> Azrail aklıma takıldı bir gün, sen şu kafirlere nasıl geliyorsun ya diyor. Bana bir gösterir misin dedi. Azrail Aleyhisselam da ya Nebiyallah bunu benden isteme dedi ya. Çok yani çok korkarsın dedi. Yok yok göster bana dedi. İsrar edince tabii peygamberler makamı meleklerden daha üstün.
Emir telakki olarak tamam göstereyim dedi ve gözünü yum dedi İbrahim Aleyhisselam'a. Gözünü yumdu. Aç deyince daha açar açmaz İbrahim Aleyhisselam titredi ve düştü, bayıldı. Sonradan ayıktığında ne gördüğünü anlatırken öyle bir azamet, öyle bir şiddet, öyle bir çirkinlik gördüm ki diyor. Yani yerle şöyle göklere uzanan bir heybet gördüm ki diyor, dayanamadım, bayıldım diyor korkudan diyor. Rabbimiz Azrail Aleyhisselam'ın öyle gelmesini bizlere göstermesin sevgili kardeşlerim. Rabbül Alemin bizi böyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanımıza gelmiş olsun. Bize böyle dua ediyor olsun başucumuzda. Azrail Aleyhisselam gelmiş böyle güzel surette olsun, cenneti gösteriyor olsun. Biz de Allah yolunda bir fiil işlerken ölelim değerli kardeşlerim. Ramazan umresine şu sıralarda gidemiyor. Geçen sene gidemedik. Bu sene inşallah gideriz. Her sene gitmeye çalışıyorduk. Bir Ramazan umresine gittiğimizde şöyle bir olay duyduk. Çok yani imrenilecek bir olaydı. Bir kardeşimiz Ramazan'ın son 10 günü olduğu için Kadir Gecesi olduğu gece Ravza-i Mutahhara'da Kur'an-ı Kerim okurken ruhunu teslim etmiş. Düşünebiliyor musunuz? Cenab-ı Hak bize böyle ölümler nasip eylesin inşallah. Evet sevgili kardeşlerim. Demek ki Azrail Aleyhisselam da böyle değişik şekillerde geliyor. İyi gelmesini nasip eylesin. Şunu da unutmayalım yalnız. Ölümün saati yok sevgili kardeşlerim. Bize her an gelebilir. Şimdi biz gayet sağlıklıyız diyelim ki, problemimiz de yok. Ama yani bu gece ruhumuzu teslim edebiliriz. Uyku ölümün yarısı. Sabahleyin de alel usul, hele şimdi cenazeyi daha hızlı kaldırıyorlar. Bizim toprağa verebilirler yani. Yani ölümle aramızda çok bir mesafe yok. Azrail Aleyhisselam bir anda karşımıza dikilebilir. O gelecek kutlu misafiri iyi bir şekilde karşılayalım inşallah. Sevgili kardeşlerim, meleklerden tabii kiramen katib melekleri var. Onlara da inanacağız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Münker nekir melekleri var. Kiramen katib melekler neydi? Sağımızda ve solumuzda iki tane her insanda vazifeli, görevli melekler var. Yaptığımız amelleri yazıyorlar. Münker nekir melekleri var. Onlar da kabire girdiğimiz zaman karşımıza dikiliyorlar iki tane melek. Men rabbuke ve ma dinuke Ve ma kitabüke, men nebiyyüke, ve ma kıbletüke diye sualler soruyor. Rabbin kim? Sen orada diyebiliyor musun Rabbim Allah? İşte kurtuldun gitti. Diyebiliyor musun Rabbim Allah dedikten sonra Nebim Muhammed Mustafa? Diyebiliyor musun kitabım Kur'an? Diyebiliyor musun dinim İslam? Diyebiliyor musun kıblem Kabe-i Muazzama? Kurtuldun gitti. Ya hocam diyecek şimdi birileri, beni dinleyenler. Ya bunlar kolay sorularmış. Çocuklar bile biliyor bunu, şimdi öğrendi. Ah sevgili kardeşim, orada söylemek kolay değil. Yani sen burada dünyadayken Rabbim Allah, orada Rabbim Allah diyebilmen için dünyadayken Allah'a iyi bir kul olman gerekiyor. Emirlerini tutup yasaklarından kaçman gerekiyor. Allah'ın emirlerinden bir haber, yasaklarından bir haber, böyle gaflet içinde, günahlar içinde yaşamışsın. Orada Rabbim Allah diyemeyeceksin. Aklına gelmeyecek, korkacaksın. Hatta size bir müjde de vereyim. Efendimiz buyurdu. Bir kimse vefat ettiğinde, kabre konduğunda iyi birisi ise orada kabir karanlık tabii sonuçta. Birdenbire kabir aydınlanacak, nur yüzlü bir insan, güzel bir insan yanına oturacak. Diyecek ki, konuşacak, sen de kimsin kardeşim ya? Ne güzel bir insansın. Ben senin salih amellerinin diyecek. Şimdi Münker Nekir melekleri gelecek, sen sakin ol, ben cevap veririm diyecek. Yorulmayacak bile. Hadislerde geçiyor sevgili kardeşlerim. Peki kötü adam günahlarla boğulmuş iyice, zifiri karanlıkta bir de bakacak çok çirkin bir adam yanında belirecek. Diyecek ki ben bu zifiri karanlıkta, bu kötülük, kötü durumda bir de sen nereden çıktın başıma diyecek. Başına bela olacak. Ben senin kötü amellerinin diyecek sevgili kardeşler. Rabbül Alemin orada hesabımızı kolay eylesin. Başka hangi melekler var bizim iman etmemiz gereken? Bütün meleklere toptan iman ediyoruz. Bir de isimlerini Allahu Teala'nın Kur'an'da bildirdiği ya da Resulünün hadislerde geçen meleklere de iman etmemiz, bilmemiz gerekiyor görevlerini. Mesela Rıdvan meleği var. Cennet meleklerinin başı. Malik meleği var. Cehennemin meleklerinin başı. Görevlerinin adı da Zebani. Diğer meleklerin adı da. İşte rahmet melekleri var. Böyle Allah'ın zikredilen yerler, camiler, mescitler, böyle işte Allah yolunda bir şeyler anlatıldığında gelen melekler var. Bunlara da rahmet melekleri diyorlar, deniyor. Bunun gibi birçok isimleri olan melekler var. Mesela hepimizin başucunda hafaza meleği var. Kiramen katibin meleği olduğu gibi bir de hafaza meleği var sevgili kardeşler. Hafaza meleği de ne yapar hocam? Hafaza meleğinin de 3 tane görevi var. Bunu da söyleyeyim. İnşallah toparlayayım, bitiriyorum.
Sevgili kardeşlerim, hafaza meleği birinci görevi bizi korur. Allahu Teala o kadar rahmeti büyük ki bize görevli muhafız vermiş. Yani bizim farkına varmadığımız günde belki onlarca, belki de yüzden fazla başımıza iş gelecek olur da Rabbimiz o melekler korumasıyla korutur bizi. Ben çok çok yaşamışımdır, siz de yaşamışsınızdır. Yolda gidersin, kafan çok karışıktır. Kafanda bir hesap kitaplar vardır. Yolda gidiyorsundur ama mesela tam kafana çarpacak bir şey denk gelir. Bir anda görürsün, kafanı çekersin. Ya da bir çukura düşer, bir pisliğe, bir zararlı bir şeye basacak olursun. Birdenbire gözün görür. Arabada giderken bir anda sendeliyor gibi olursun. Birdenbire farkına varır, uyanırsın. Bunlar aslında meleklerin koruması altında olduğumuzu gösterir. Eğer olmasa bir anda hemen mahvolur gideriz. Allah bizi çok seviyor. Çünkü kainatta yarattığı ahseni takvim olarak kainatın merkezine koyduğu halifesiyiz biz. Korumamız da var yani. Rabbül Alemin muhafaza eylesin inşallah Teala. Tabi ölüm takdir ettiği zaman geldiyse koruma kalkıyor. Kişi ölüyor. Ya da bir başına bir iş gelecekse, kaderde yazılıysa o işte geliyor. Hafıza meleğinin ikinci görevi sevgili kardeşlerim, onu da söyleyelim. İkinci görevi de bizim yapmış olduğumuz amelleri yedi kat semanın ötesine, Rabbül Alemin'in zamandan ve mekandan münezzeh olan Rabbül Alemin'in ne sunmak. Sen bir amel işledin, bir namaz kıldın mesela, onu birinci kat sema, ikinci kat sema, üçüncü kat sema, dördüncü kat sema diye bir bir çıkarıyor. Her kapı melek, semada bir görevli melek var, sual ediyor. Yedi kat semada, birinci kat semada melek gıybetten soruyor, ikinci kat semada kibirden soruyor, üçüncü kat semada ucuptan soruyor, dördüncüde hasetten, beşincide hasetten soruyor, altıncıda işte fahırdan soruyor, yedincide işte ihlasından soruyor. Yani 7 tane sual var. Bunu inşallah başka bir zaman geniş bir şekilde anlatacağız. Bunlardan da geçmek gerekiyor. Bir de son olarak söylüyorum. Hafaza meleğinin bizim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirdiğimiz zaman salavatımızı şimşek hızıyla gider Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sunar. Hadi bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Şu anda daha sözümüz ağzımızdan bitmeden neredeyse salavat Efendimiz'e gitti. Efendimiz de ruhum bedenime verilir diyor ve de salat.